Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube'da server nedir videom var ve bu video 10.000'e yakın izlenme aldı. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde 10.000'i de geçecektir. Şimdi bu server nedir videosunu yayınladıktan sonra bana birçok soru geldi. Hocam işte sen burada server anlatıyorsun ama biz donanımsal bir server görmek istiyoruz dediniz. Ben de bu gelen mesajlara karşılık olarak sevgili Sertaç'la beraber bugün bir video çekeceğim. Sertaç İdebil'de çalışıyor ve ben şu anda Sertaç'tan şunu isteyeceğim. Biraz kendinden bahsetsin, biraz İdebil'den bahsetsin. Sertaç, İdebil olarak neler yapıyorsunuz? Nasıl hizmetler veriyorsunuz? Sen kaç senedir buradasın? Senin buradaki görevin ne? Bize biraz kendinden ve İdebil'den bahseder misin abi?
Tabii abi, hoş geldin öncelikle. Abi İdebil olarak biz Mart 2018'de kurulduk. Kurumsal danışmanlık çözümleri ve barındırma çözümleri sağlıyoruz. Yani biraz daha aslında standart danışmanlık çözümlerinin dışına çıkıyoruz. Yazılım çözümlerine kadar giden, buradaki skalayı zaten biliyorsun. İşte cihaz ayırt etmeden danışmanlıkları ve kurumların iş sürekliliğini sağlamaya çalışıyoruz. Aslında temelde yaptığımız iş bu. 2 senedir buradayız. 2 seneyi aşkın zamandır buradayız. Bizim durumumuz bu şekilde abi.
Neredesiniz? İstanbul'da hizmet veriyorsunuz.
İstanbul Pendik'teyiz.
Ben de hostingle alakalı hizmetlerimi İdebil'den arıyorum. Benim kendime ait 3 tane domain ve hostingim İdebil'de. 2 tane arkadaşımın yine hosting ve domaini İdebil'de ve son derece memnunum ben de. Burada Emre diye bir arkadaşımız var. O da benim çok uzun senelerdir arkadaşım ve Messenger'dan bile yazdığımda bana cevap veriyor sağ olsun yani. İnanılmaz non-stop 7/24 bir hizmet var. Ben son derece memnunum. Size de tavsiye ediyorum mutlaka İdebil'den herhangi bir hizmet almayı. Şimdi abi senle beraber bir sunucu muhabbetine bakacağız şimdi. Elimizde HP sunucular var galiba, değil mi?
Hı hı, evet.
Bana gelen hep talepler şöyleydi. Hocam yani özellikle biliyorsun bu herkes bir PC'ye, bir client'a erişebiliyor ama herkesin bir sunucuya erişme şansı yok. Çünkü sunucu dediğimiz aygıtlar daha pahalı aygıtlar ve şirketlerde bulunan aygıtlar ama hem bilgisayar mühendisi öğrenciler hem endüstri mühendisliği okuyan öğrenciler bana sürekli dönüyorlar. Hocam bir server'ın içinde neler vardır, neler bulunur? İşte bugün bir server'ın içinde hangi parçalar var, PC'den farklarını beraber göreceğiz. Ama öncelikle ben bir server ile storage arasındaki, yani server ile storage arasındaki bir farkı konuşmak isterim sende. Abi biz hangi durumlarda server'a ihtiyaç duyuyoruz? Hangi durumlarda storage'e ihtiyaç duyuyoruz? Niye server alıyoruz? Niye storage alıyoruz?
Abi server'dan başlayalım istersen önce. Yani server standart kaynaklarımızın dışında yüksek kaynak gereksinimi duyduğumuz noktalarda tercih ettiğimiz cihazlar aslında. Yani server'la yapılabilecek her şeyi aslında standart bir kullanıcı bilgisayarıyla yapabiliyoruz. Ama kullanıcı bilgisayarında genelde bildiğin üzere zaten kaynaklar sınırlı. Örnek veriyorum, 4 tane RAM takabiliyorsun. 8 GB RAM tercih ettim, 32 GB oluyor ama benim burada 256 GB RAM'e ihtiyacım var. Ya bu sunucuyu sanallaştırmak istiyorum, belli uygulamalarımı çalıştırmak istiyorum gibi. Aslında sunucu burada devreye giriyor. Bir diğer nokta standart kullanıcı bilgisayarları İşimizi görecek şekilde tasarlanmış bilgisayarlar, serverlar, sunucular 24 saat çalışacak şekilde ona göre hava akışları bile planlanmış. Tabii belli ortamlarda, her ortamda değil, belli ortamda çalışan cihazlar. Storage tarafı tamamen data ile alakalı bir durum. Bir server storage olabilir mi? Belli şartları sağlarsa evet olabilir. Ama storage'a ihtiyacım olduğu yer, büyük veriye ihtiyacım olduğu yer. Yani örnek veriyorum, işte 300 GB'lık diskleri bir sunucuya takıp bir veri alanı elde edebilirim. Evet, ama 20 TB'ı nasıl elde edeceğim? Şimdi burada da storage devreye giriyor. Sunucudan belli bağlantılarla storage'daki verileri artık tüketmeye başlıyorum.
Çok bizim böyle server'a benzemeyen şasi olarak, tip olarak ama storage olarak adlandırılan işte bizim kullandığımız storage server'lar da var biliyorsun.
Hı hı.
NAS'lar, SAN'ler vesaire falan.
Evet.
Kutu storage cihazları. Onlar da böyle daha çok küçük işletmeler için tercih edilen cihazlar. Çünkü fiyatları daha uygun maliyetli oluyor galiba. Tamam, şimdi o zaman hazırsak bir server'ın içerisinde ne var ne yok beraber bakalım.
Abi bu DL165G7 giriş seviyesi tek power'lı bir sunucumuz. İstersen arkasındaki portlara bakalım biraz. Şimdi 4 tane Ethernet girişimiz var. Bir tanesi aynı zamanda management olarak kullanılabiliyor. İşte uzaktan restart ederim vesaire. İşte veri merkezine ya da çalışma ortamına erişimim yoksa. Bir tane VGA portumuz var. Ekran görüntüsünü VGA portuyla alıyoruz. Biraz sonra bakarız ona da. Bir tane management portum var. Biraz daha core işlemler için. İşte BIOS'um gitti, artık erişemiyorum, edemiyorum. Belli noktalara müdahale edebilmem için. İki tane USB'm var arka tarafta. Bir tane de UID dediğimiz girişimiz var. Pardon, UID dediğimiz uyarımız var. Bu da şunun için veri merkezi ortamlarında sunucunun ön tarafına git, arka tarafına git. Sunucu kaç U'daydı, neredeydi diye bulabilmek için ön tarafta birazdan göreceğimiz bir düğmemiz var. O düğmeye bastığımızda arka tarafta şurada mavi bir ışık bize uyarı veriyor. Bu sunucu üzerinde çalışıyorsun diye. Böylece farklı sunucuların kablo çekeceksek eğer doğru sunucunun kablosunu çekmiş oluyoruz. Bir tane de power girişimiz var. Bunun biraz sonra çift power yedekli olarak elektrik ünitesi olan modelini inceleyeceğiz. Bu dediğim gibi giriş seviyesi bir cihaz. Abi ön tarafında 4 tane disk girişim var. Bir tane DVD girişim var. Şöyle DVD okuyucum var. Seri numarasını görebileceğim şöyle bir aparatım var. Yine iki tane USB girişim ve az önce bahsettiğim UID var. Şurada da küçük bir kontrol paneli var. Bu gelişmiş sunucularda biraz daha farklı. Burada sadece aslında Ethernet'i görebiliyorum, elektrik durumumu görebiliyorum ve disk durumunu görebiliyorum. Bunlar için bana uyarı ya da çalışıyor gibi aslında kişisel bilgisayarlarımızda da olan bazı ışıkları yakıp uyarmasını sağlıyor. Disk girişlerimiz şu anda üzerindeki kızağın içerisinde.
Bu şekilde takılı olan 4 tane diskim var şu anda. Hadi bakalım. Şu anda üzerindekiler 600 GB SAS disklerim. Burası da bu kadar. Sunucuların genel anlamda bütün işlemleri üzerindeki kapağı kaldırdıktan sonra başlıyor. Yani donanıma buradan ulaşıyorum. Bunun genelde yine arka tarafında bir vida oluyor ama şu anda çıkık durumda. Biraz da test sunucuları, atıl olarak duran sunucular olduğu için. Şurada bir düğmem var. Daha öncesinde açtık. Açarken bir sorun yaşamayalım diye. Daha sonrasında arkaya doğru hafif itip şu tırnaklardan kurtardıktan sonra bu arkadaşın içini açıyoruz. Ön tarafından çıkarttığımız disklerin aslında girişleri burada. Buradan RAID kart bağlantısı gidecek arka tarafa doğru. Yine fanlarımız var. Bu fanlar daha önce bahsettiğim gibi makineler 24 saat çalışacak şekilde kurgulandığı için sıcak havayı arka taraftan üflüyorlar. Ön taraftan da soğuk havayı alıyorlar. Yani çalışma ortamları buna göre olmak zorunda. Burada RAM slotlarım. Bu makinede 24 tane şu anda RAM slotum var. Bu makine yanlış hatırlamıyorsam 8 GB RAM'lerle çalışıyordu ve 192 RAM'e kadar çıkabiliyor diye hatırlıyorum. Yine iki tane CPU'm var. Makinenin üzerinde RAID kartım var ve RAID kart pilim var. Az önce görmüş olduğumuz power'ın da power'ı biraz büyük. Sunucu tasarımına göre ayarlanmış durumda. Bu arada 1U bir sunucu. Yani yer açısından evet giriş seviyesi bir cihaz ama yer açısından biraz sonra bakacağımız 2U sunuculara, ki bu sunucular 6U sunucu da var, örnek veriyorum. Ama 1U sunucuyla yapılabilecek çift CPU'lu olarak 192 RAM'e ihtiyacım var ve 4 slot diskim bana yeter, çok fazla disk alanım yok dersen tercih edilebilecek bir sunucu. DL380 G6 bir alt jenerasyon ama ürün olarak diğerine göre daha gelişmiş bir ürün inceleyeceğiz. Bu arada onu ekleyelim. Jenerasyonlar şu anda G6 dedikleri, Gen 6 dedikleri bu şekilde gidiyor. HP'de bu seri şu anda Gen 10'a kadar geldi. Yani dolayısıyla onu eklemiş olalım. Eski bir nesilden bahsediyoruz şu anda. Yani yeni nesillerde çok büyük farklılıklar yok ama yeni mi yeni. Burada ilk etapta göreceğimiz aslında yedekli power sistemi var. Veri merkezi odalarında genelde UPS, jeneratör vesaire yedeklilik olduğunda çift beslemeyle devam ediyor. Bir tarafta olası elektrik kesintilerinde etkilenmemiş oluyor. Yine 4 tane Ethernet'imiz var. Bir tanesi ILO portu. Yani ILO portu KVM olarak da anılabiliyor. Bazı farklı markalarda farklı isimlerle de söylenebiliyor. Uzaktan yönetim olarak düşünebiliriz. Windows'umuzu kurabiliriz, restart edebiliriz vesaire. Yine iki tane USB'miz, VGA çıkışımız standart olarak. UID dediğimiz uyarımız da sağ alt kısımda yer alıyor.
Üst tarafında yine biraz daha hava akışını bunda daha farklı olarak göreceğiz. Çünkü daha fazla bir hacmi var. Hani dolayısıyla şu plastik parçanın bile aslında ya ne kadar kötü dediğimiz plastik parçanın bile bir görevi var. Fanlardan bir şekilde havalandırmayı alıp bunun içerisinden verimli olarak içeriye ulaştırmasını sağlıyor. Power'ları bu tarafta görüyoruz. Burada 16 tane RAM slotu göreceğiz. Biraz öncekine göre daha az ama bu makineye 16 GB RAM'ler takabiliyoruz. Dolayısıyla full kapasiteyle çalıştığımız zaman 256 GB RAM'e ulaşabiliyoruz. Yine çift CPU'muz var. Korumalı olarak RAID pilimiz biraz boşta duruyor olsa da az önce bahsettiğimiz plastik plakayı koyduğumuz zaman yan tarafta saklanabiliyor. Bir sunucumuza göre fanları biraz daha büyük göreceğiz. Çünkü hava sirkülasyonuna daha fazla ihtiyacı olacak bu makinenin. Disk sistemi de daha öncekinde baktığımızda bir sunucuda daha basit durabiliyordu. Ama burada biraz daha komplike olarak yapılandırılmış. Toplamda 8 tane 2,5 inç disk alabiliyor. Disk slotu boş ama en azından kızağı göstermiş olalım. Kızak kenarlarında sabitlenip bu şekilde takılıp yine aynı şekilde kilitleniyor. Yine bir management uyarıları görebileceğimiz bir panelimiz var ön tarafta. Az önce power'ları görebiliyorduk bir sunucuda ve diski görebiliyorduk. Şimdi biraz daha gelişmiş olarak göreceğiz onu. Burada ısı değerinin yüksek olması halinde uyarı vermesi, hangi Ethernet'in takılı, UID butonum burada, power butonum, CPU'larımda herhangi bir problem var mı ve RAM'de eğer bir problemim varsa RAM konfigürasyonumda hangi RAM'imde hata olduğunu buradan görebiliyor olacağım. Ön tarafta yine bir tane VGA çıkışım var. Sunucunun arkasında çalışmak zorunda değilim. Ön taraftan da bağlayıp çalışabilirim. Fanlarımda az önce yukarıda görmüş olduğumuz 6 tane büyük fanda herhangi bir hata varsa yine uyarıyı buradan görebiliyorum. Geri kalan kısmı sadece hava sirkülasyonu için kullanılmış. Bir tane de yine standart olarak DVD okuyucum var. Abi son olarak HP yine D2D backup sistem olarak adlandırılan ürünü inceleyeceğiz. Ürünün iç yapısı açısından diğerleriyle aslında çok farkı yok. Bir sunucu aynı zamanda storage olarak yapılandırılabiliyor. Yine 2U ama 2U üzerinde bir öncekine göre, önceki sunuculara göre farkımız şu. 12 tane disk takabiliyoruz. 12 disk taktıktan sonra artık sonrası hayal gücüne kalmış oluyor. Ne yapabiliriz bununla? 12 diski bağlayıp iki tane diskine RAID yapıp bir Windows kurabiliriz. Kalan diskleri de standart Windows, işte benim 5 TB alanım olsun, 10 TB alanım olsun gibi bir data anlamında kullanabiliriz. Yine ne yapabiliriz? Bir tane flash disk takarız. FreeNAS gibi sistemler kurup diskleri RAID'lerini yaptıktan sonra bu cihazı storage olarak da kullanabiliyoruz. Arka tarafında göreceğimiz bir iSCSI girişi var.
Bu üzerinde kalmış. Sonradan takılabiliyor ya da şu şekilde görebileceğimiz fiber kartlar takıp fiber kartlarla da aslında kendimize bir storage backup sistemi ya da veri alanı yaratıp diğer sunucularla, diğer ekipmanlarımızla konuşturabiliyoruz. Arka tarafından görebileceğiniz zaten diğerleriyle alakalı. Sadece Ethernet portlarını 2 tane olarak göreceğiz. Diğerlerini de 4 olarak görmüştük. Diğer her şey aynı çünkü aslında aynı zamanda bir sunucu. Power'larda fark göreceğiz. 460 Watt gördük. 750 Watt biraz daha enerji tüketiyor. Bunun nedeni de üzerindeki aslında disk ve storage anlamında planlanmış olması. Yine yedekli olarak çalışıyor. Ethernet kartı 2 tane var ama yine fiber kartı taktığımız gibi istersek 4 portlu dışarıdan takılabilen Ethernetlerle yine cihazı da güçlendirebiliyoruz. Az önce incelediğimiz DL380G6'ya bir start vereceğiz. Biraz gürültülü bir çalışma olacak. Ama en azından nasıl çalıştığını görelim, bize vereceği uyarıları görelim. Şu anda RAM'lerimiz takılı. Power'lardan bir tanesini kullanacağız. Muhtemelen ön panelde de zaten ikinci power'ın takılı olmadığını hata olarak göreceğiz. Şimdi takıyoruz, bir gürültüyle birlikte kontrollerimize başlayalım. İlk gürültüsünü tamamladı. Şu anda Power Supply 2'nin takılı olmadığını veya arızalı olduğunu görüyoruz panel tarafından. Şu anda açık durumda. Monitörümüz de bağlı. Görüntünün gelmesini bekliyoruz. Evet. İlk açılış ekranımız. Kendi kalibrasyonlarını, power'daki durumu, açılabilir miyim, açılamaz mıyım? Bunlara bakıyor. Sağ alt tarafında özellikleri var yine HP'nin. Evet, başladık. İki tane CPU'muz var. Toplamda 8 core E5520 işlemciler var üzerinde. Yine bir power supply hatası görüyoruz. İkincisi takılı değil diyor. Yedekli olduğu için bir tanesiyle çalışabiliyoruz. Yine standart bilgisayarlarda gördüğümüz setup'a, boot menüsüne girmek istiyorsak, network'ten boot etmek istiyorsak kısa yolları F tuşlarıyla devam ediyoruz. Yine bir kısa yol serimiz var açılış öncesinde. Buradan da F1'e basarak devam edebilirsiniz ama F12'ye basarsanız network boot'a girersiniz gibi uyarılarımız var. Biz devam etmesini bekliyoruz.
Şu anda CD-ROM'dan boot etmeye çalıştı. Tabii CD'miz yok. Az önce göstermiştik. Disklerimiz yok. Network'te de bir şey bulamadığı için sistemi birazdan restart ediyorum diyor. Aynı prosese tekrar başlıyoruz.